Aylak aylak yüzüyorsun anlamsızlık deryasında. Soğumuşsun dünyadan, yaşama iştahın yerle yeksan olmuş. Solup kurumuş dünya bir ceset gibi uzanmış yatıyor içinde. Hayat can çekişiyor ruhunda, kalbinin elleri kırık, duygularına inme inmiş. Felç olmuş bir kol gibi mecalsiz duyguların. Bozguna uğramış kalbin, her bir köşesini ayrı bir dert tutmuş, her köşesinde bir tutam sancı. Hayat yorgunusun. Uçup giden bir kuş gibi her şey, adını bilemediğin. Ne güzel işte. Hayatın la ilahe faslındasın. Baksana ne güzel de inliyor kalbin. Hiçbir şey ilah değildir. Kalbin alakasına, fikrin merakına değmiyor diyor. Adsız sokaklara dönmüş yaşamın, sanki sırtında taşıyorsun güneşi. Varlıkları taş kesilmiş yüreğinde, harfler silinmiş, sözcükler unutulmuş, dünya biçimini yitirmiş, karanlığa sürüklenmiş dünyan. Işıklar solmuş, donmuş kalmış yüreğinde. Zaman gömülü kalmış, yolunu yitirmiş yolcusun. Tüm yollar çıkmaz sokak olmuş. İyi ya işte, hayatın la ilahe safhasındasın. Her yol benden bir şey bekleme diye sesleniyor sana. Benden umudunu kes, ben senin ilahın değilim diyor. Kalbinde bu seslenişe karşılık verip yüzünü çeviriyor dünyadan. Koca bir güneş doğuyor dünyanın üstüne. Ama onun aydınlattığı varlıklar senin içini karartıyor. Güne başlamayı bile istemiyorsun bu yüzden. Karanlıkta biraz daha rahatsın. Uykunun karanlığına veriyorsun kendini sen de. Ah, bir de şu rüyalar olmasa. Alemi misale bir girmesen, gözlerin dünyaya kapalı, uyuyup kalsan. Çare olarak eskiye dönmeyi istiyorsun. Yeniden hazlara gömülmek, yeniden neşelere gark olmak istiyorsun. Yanılıyorsun. Ne kalbinin depremleri vardı daha 3-5 ay öncesine dek, ne de sular seller silip süpürmüştü ruhunu. Her şey düzenli bir ilkbahar bahçesi gibiydi. Emellerin dal budak salmıştı içine, hedeflerin vardı. Çalışıp çabalamak için enerjin vardı.
Dünya sonsuz bir beşikti, sallanıyordun. Uyuyordun mışıl mışıl. Dünyadan hiçbir kuşku duymuyordun. Sana istediklerini verecekti dünya. En azından sen kopara kopara alacaktın ondan. Sonra dünyanın karanlığı yuttu seni. Kalbinle dünya arasında sonsuz bir yol açıldı. Sevinmelisin, uyandın. Hayatın la ilahe safhasına uyandın. Baksana nasıl da inliyor la ilahe diyerek ruhun. Uyanışın sancısıdır kalbinin altını üstüne getiren. Nasıl da idrak etmiş kalbin bu dünyada hiçbir şeyin ilah olmadığını, olmazsa olmaz olmadığını, dünyevi emellerin boşunalığını nasıl da idrak etmiş kalbin. Hayatı düşünüyorsun, anlamsız geliyor. Hayatını düşünüyorsun, anlamsız geliyor. Kendine kızıyorsun, neden gönlüm her şeyden geçti diye. Hatta hissettiklerinin yaratıcını üzdüğünü zannediyorsun belki de. Belki de imanını sorgulayıp bunu iman zayıflığına yoruyorsun. Niye böyle hissediyorum diye dövünüyorsun. Aklın hayatın anlamını derinden bilirken kalbinin öyle hissedemeyişini şerre yoruyorsun. Diyorsun ki her şeyin anlamsız gelmesi anlamsız geliyor. Yanılıyorsun. Hayatın sadece la ilahe safhasındasın. Hayatta en büyük hakikat la ilahe illallah değil midir? Bu sonsuz hakikatli cümlenin iki safhası var, baksana. Mutlak varlık bizden yalnızca illallah dememizi istemiyor. Kolay mı öyle illallah diyebilmek? Bir bedeli olacak illallah diyebilmenin bir bedeli olacak. İllallah demenin yolu la ilaheden geçecek. İlahımız yalnızca odur demeden önce hiçbir şeyin ilah olmadığı gerçeğiyle yanıp tutuşacak kalbimiz. Kalbimiz her la deyişinde, her hayır deyişinde dünyadan kopmanın, ondan soğumanın acısını yaşayacak. İşte kalbin kocaman bir la diyor, yalnızca la diye haykırıyor. Hayır diyor, onsuz her şeyi reddediyor. Hiçbir şey ama hiçbir şey, onun dışındaki hiçbir şey, onun adına yaşanmayan hiçbir şey, onun için yaşanmayan hiçbir şey ama hiçbir şey anlamlı değil, tat vermiyor, huzuru bahşetmiyor, beni tatmin etmiyor diyor.
Değmiyor diyor kalbin, hiçbir şeye değmiyor. Onun için ve onun adına yaşanmadıktan sonra hayat hiçbir şeye değmiyor. Her şey koca bir hiç diyor kalbin, hayır diyor, reddediyor onun adına yaşanmayan hayatı. Kalbin her şeyden soğuyarak, her şeye sırtını dönerek, her şeyin onsuz anlamsızlığıyla dolarak beni diyor, beni illallah'a götür, beni ona taşı. Onun sonsuz hakikatlerine taşı, ben dünyadan soğudum. Çünkü hiçbir şeyin ilah olmadığını, olmazsa olmaz olmadığını, kalbin merakına, ilgisine değmediğini anladım. Aklın her şeyin anlamlı olduğunu bildiği halde kalbine her şey anlamsız geliyorsa bil ki bu çok anlamlı. Bu kalbin la ilahe deyişinden başka bir şey değil. İşte gönüldaşım, ne zaman başım sıkışsa, ne zaman dara düşsem açar okurum bu metni.